Sudur. Portakal sudur.
Ulan gerizekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi?
Hı.
Dağılmıyor. Sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede on beş bin kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be gerizekalı. Dünya saniyede on beş bin kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor değil mi? Nasıl? Öyle oğlum, gülme lan, izah et bana.
Şimdi ben sana şimdi sen on beş bin kilo
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlaktır.
on beş bin kilometre hızla dönmüyor mu diyor. Dönmez mi?
Dünya düz ve dönmüyor oğlum.
Ne?
Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı, ne boktan bilim adamı lan onlar, ne anlar bilimden, ilimden ya. Hangi bilim adamı? Gelsin bana izah etsin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izah etsin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak ha. Konuşurken yüzüme bak.
Biliyorum, bir şey arıyorum, bir şey arıyorum.
Şurası su. Dünya dönüyor on beş bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok, onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum. Dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor. Gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce oğlum konuşurken lafımı kesme.
İzin alabilir miyim? Yok kesmedim, izin alayım mı dedim.
E söyle bakayım ne söylüyorsun hadi.
Şimdi bir portakalı on beş bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen ne olur?
Parçalanır.
Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? Ee, çapına göredir.
He.
Dünya ne kadar büyük?
Lan oğlum ça...
Hayır, bir dakika bir dur bir dur. Dünya bayağı büyük değil mi?
He.
Hani şeyini alamayacak.
Büyük evet. Büyük evet.
Yani on beş bin kilometre hız ona şöyle gelir.
Oğlum beni dinle beni.
Ama
Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü küçüğü yok.
abi etki önemli.
İkisi de aynı döner.
Etki. Seni on beş bin kilometre hızla çevirseler ne olur?
Beni çeviremezsin zaten.
Sinerji.
Beni çeviren, çevirecek olan önce kafasına sıkacak oğlum.
Hayır. Bir şey ne kadar büyürse etki azalır.
Sen onu hızını mızını bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu, bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla.
Etki azalır.
Şöyle bir dünya. Üçte ikisi su.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Abi seni inşallah param olursa
Hocam bir soru da sorabilir miyim?
Buyur gözüm söyle.
dur.
Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani
Arkadaşım yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum.
Neresi?
Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şeye inanmıyorum ya. Söyle oğlum.
Eğer param olursa söz.
Hı.
Seni uzaya göndersek, dünyanın o yuvarlaklığını görsen yine de inanmaz mısın?
İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum.
Hayır göndersek diyorum ya.
Hayır, aya bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki.
Niye gidemedin?
Onlar Ağrı Dağı'nın arkasına gidiyorlar. Ondan sonra işte bilmem geliyorlar.
<laughs>
Diyorlar ki biz aya gittik. Veya gidiyor Amerika'nın bir ıssız çölüne.
O zaman uydu denen bir şey de yok.
Uydu denen bir şey var.
E niye?
Uydu var. Atmosferin içinde olduğu için var. Dışına çıkamaz.
Niye çıkmıyor?
Ay'a gidemez. Ay'a gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalı